Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün de gülmeme challenge videosu çekeceğiz sizle beraber. Gülen kaybediyor. O yüzden de gülmemeye çalışacağız. Bakalım gülecek miyim?
Adın ne senin?
Adem.
Adem, orucunu açarken dua okuyor musun?
Evet.
Hangi duayı okuyorsun?
Yemek duası.
Bize de okur musun?
Çok zor ya.
Hadi oku.
Çok zor.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İhdinas sıratal lezine en'amte Allahu salatu ve la ilahe illahu.
Siz de hangi yerde güldüyseniz yorumlarda belirtin.
Bu kadar.
Salladığın gibi geldi.
Hayır.
Hey lads, today I'm going to show you how to drive a car.
Ay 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 ay. Oo, o ne? Başını oraya çarp. Ay ne kadar ana. Ha, ne güzel gülüyor çocuk. Ne kadar güzel. Ah inek.
71,
Bir şey adam rapçi olmuş ya. Özel oldu adam. Lan. Ana. Adam herkes rapçi, bu ne? Oo. Oo. Vay be. Ne kadar hızlı söylüyor ya. Ya çok zor. Gülmek istiyor. Şu an adamların gülüşü. <laughs> Adamlar herhalde mutlu olmuşlar ki. Adam artık nefesi kalmamış gülecek. O kadar gülüyor. Bu ne?
Fatih, sen İngilizce konuşabiliyor musun?
Konuşabiliyorum.
Konuş bakayım.
Hi, ra, ma, re, ne, ne, ne.
Ne söyledin şimdi?
Aga be çok zor. Bu şarkıyı ben izlemiştim, güzel. He, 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 he. Ne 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 ne. Göbekleri sallıyor adamlar. Aa, son. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Uçtular. Neyse arkadaşlar, iyi günler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.